Merhaba, ben Rahim. Doğuda bir köyde doğup büyüyen, hayal kurmayı, araştırmayı ve bunları mantık çerçevesinde birleştirip gerçekleştirmeye çalışan yirmi bir yaşındaki bir gencim. Bu videoda diğerlerinden farklı olarak hiçbir görüntü bulunmayacaktır. İsterseniz bunun sebebini küçük bir örnekle açıklayayım. İnsan beyni çok geniş bir paralel programlama yapısına sahiptir. Bu sebepten algıladığı her görüntüyü eski yaşanmışlıklarla, hayatımızı etkileyen olaylarla bağlantı kurarak verilmeye çalışılan asıl anlamın dağılmasını sağlar. Örneğin bir olayın hem filmi hem kitabı varsa ilk önce kitabını oku diye tavsiye veririz. Çünkü orada hayal gücümüz serbesttir. İstediğimiz doğrultuda olayları şekillendiririz. Diğer durumda ise belli düşünce kalıplarına sıkışıp kalmışızdır. Şimdi asıl konumuza gelelim. Benim bu videoyu çekme ve programa katılma amacım insanların kalıplaştırmış olduğu bazı düşünceleri ve bu düşünceler etrafında kurdukları hayalleri ve hayat tarzlarını değiştirmek. İsterseniz en eski çağdan günümüze kadar olan insan yaşantısını hızlı bir göz atalım. Eskiden günümüze kadar insanın düşünce yapısı aslında fazla bir değişikliğe uğramadı. İnsan içindeki sahip olma duygusu, enaniyet, yani ben merkezcilik ve çokluğa aldanma duygusu nedeniyle dünya üzerinde meydana getirdiğimiz olumsuzluklar, yani savaşların meydana gelmesi, tabiatın bozulması, açlık sorununun ortaya çıkması, sorgulama, hayal etme ve çok yönlü düşünme özelliklerimizin azalması gibi sorunlar meydana gelmiştir. Ve bunlar devam etmektedir. İnsanoğlu asırlar boyu sürekli yok olup gidecek olan şeylere merak sarmış ve sahip olmak istemiştir. Bu sebeple insana verilmiş olan mutluluk, yardımlaşmadan gelen huzur, kardeşlik ve bir bütün olmanın verdiği samimiyet, içtenlik, saygı ve sevgi gibi birçok insani değerimizi köreltiyor. Buna bir dur demenin ve değişimin çoktan geldiğini hissediyorum. Değişmeye başlayacağımız ilk nokta ise yaşlılarımıza gereken saygıyı göstermeli ve düşüncelerine gereken önemi vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca düşünceleri belli kalıplar içine alınmamış kırsal kesimde büyüyen evlatlarımıza gereken önemin verilmesini ve tüm insanların belli tip kalıplardan sıyrılarak çok yönlü düşünce yapısını tekrardan oluşturmak istiyorum. Ve bunu Girişimcilik Vakfı'nda bulunan yetkin ve benzer düşünce yapısındaki güzel insanlarla gerçekleştirmek istiyorum. Beni motive eden şey bu. Orada görüşmek üzere.